Merhaba, herkes. Galatasaray'dan taze haberlerle dolu harika bir video için hazır mısınız? Her şeyden önce kanala abone olun ve taraftarımızın gücünü göstererek o beğeni tuşuna basın. Galatasaray'a duyduğumuz tutkuda birlikteyiz. UEFA Avrupa Ligi'nde Galatasaray, gruptaki kaderini belirleyecek kritik bir maçta Dinamo Kiev ile karşı karşıya gelecek. Bu heyecan verici mücadeleyi yönetmek üzere Estonya Futbol Federasyonu'ndan Kristo Tohver görevlendirildi. İstanbul'da Galatasaray taraftarlarının coşkulu desteğiyle oynanacak bu maç, yalnızca temsilcimizin gruptaki sıralaması için değil, aynı zamanda Türk futbolunun Avrupa arenasındaki itibarını koruması açısından da büyük bir öneme sahip. U E F A'nın bu mücadelede görevlendirdiği hakem kadrosu, maçın adil bir şekilde yönetileceğine dair güven veriyor. Kristo Tohver, uluslararası deneyimiyle dikkat çeken bir hakem olarak bu zorlu karşılaşmanın merkezinde yer alacak. Tohver'e sahada Silver Koy ve Sander Saga yardımcı hakemler olarak eşlik edecek. Dördüncü hakem görevini ise yine Estonya'dan Kevin Kayvoja üstlenecek. U E F A'nın hakem atamaları konusundaki titizliği göz önüne alındığında, bu hakem ekibinin Galatasaray ile Dinamo Kiev arasında oynanacak bu zorlu mücadelede tarafsız bir yönetim sergilemesi bekleniyor. Maçın video destek sistemi, V A R, bölümünde de yine Estonyalı isimler görev yapacak. V A R hakemi olarak Marko Liva, A V A R hakemi olarak ise Vunas Vanovits atanmış durumda. Bu teknoloji, modern futbolun ayrılmaz bir parçası haline gelirken, özellikle böylesine yüksek öneme sahip maçlarda doğru kararların verilmesine katkı sağlıyor. Galatasaray'ın Avrupa'daki prestijini etkileyecek bu mücadelede, V A R sisteminin de kritik anlarda devreye girmesi muhtemel. Galatasaray, bu maçta hem teknik hem de mental olarak en iyi performansını ortaya koymak zorunda. UEFA Avrupa Ligi'nde gruptaki iddiasını sürdürmek isteyen sarı kırmızılı ekip, taraftarlarının da desteğiyle sahada üstün bir futbol sergilemeyi hedefliyor. Rakip Dinamo Kiev, fiziksel mücadeleye dayalı oyun anlayışla dikkat çeken bir ekip olsa da Galatasaray'ın hücumdaki yaratıcı oyuncuları bu savunmayı aşabilecek potansiyele sahip. Ancak maçın gidişatında hakem kararlarının da belirleyici olabileceği gerçeği göz ardı edilmemeli. Bu tür üst düzey maçlarda hakem performansı, hem sahadaki oyuncuların temposunu hem de taraftarların maçın gidişatına olan güvenini etkileyebilir. Kristo Tohver ve ekibinin, Galatasaray ile Dinamo Kiev arasındaki bu mücadelede doğru ve tutarlı kararlar vererek futbolun güzelliklerini ön plana çıkarması büyük önem taşıyor. Bu bağlamda, maçın hakem yönetiminin tarafsızlık ve adalet açısından üst düzey bir örnek oluşturması bekleniyor. Sonuç olarak, Galatasaray taraftarları ve Türk futbolseverler için bu maç, yalnızca sahada atılan gollerle değil, aynı zamanda oyun içinde alınan kararlarla da hafızalarda kalacak. UEFA Avrupa Ligi'nde Galatasaray'ın bir üst tura çıkma hedefi, bu kritik maçta alınacak sonuca bağlı.
Şimdi tüm gözler, İstanbul'da oynanacak bu heyecan dolu mücadelede ve Christo Tohver'in sahadaki yönetiminde. Maçın sonunda sarı kırmızılıların sevinen taraf olmasını dileyen taraftarlar, takımlarının Avrupa'da bir kez daha tarih yazmasını umut ediyor. Galatasaray, UEFA Avrupa Ligi'nde gruptaki iddiasını güçlendirmek adına kritik bir maça çıkmaya hazırlanıyor. Son maçta alınan beraberlik, sarı kırmızılı ekip için bazı soru işaretleri doğursa da, bu karşılaşma, tekrar galibiyet ritmini yakalamak için büyük bir fırsat sunuyor. Özellikle kendi sahasında oynayacak olması, Galatasaray'a önemli bir avantaj sağlayabilir. Taraftar desteğinin etkisiyle takımın daha agresif ve baskılı bir oyun ortaya koyması bekleniyor. Bu maç, yalnızca üç puan değil, aynı zamanda Galatasaray'ın grup sıralamasındaki yerini ve psikolojik üstünlüğünü yeniden kazanması açısından büyük önem taşıyor. Rakip Dinamo Kiev ise, turnuvadaki kötü başlangıcını bu maçta tersine çevirmeye çalışacak. Henüz galibiyetle tanışmamış olmaları, onları sahada daha motive ve dirençli bir takım haline getirebilir. Fiziksel mücadeleye dayalı oyun tarzları ve özellikle hızlı geçiş oyunlarındaki etkinlikleri, Galatasaray savunması için ciddi bir sınav oluşturacak. Galatasaray'ın bu mücadelede orta saha kontrolünü ele geçirerek rakibin oyun planını boşa çıkarması gerekiyor. Bu bağlamda, sahadaki disiplin ve mücadeleci bir anlayış, takımın başarı şansını artıracaktır. Galatasaray için bu maçta en kritik unsurlardan biri, oyun temposunu yüksek tutmak ve sabırlı bir şekilde hücum etmektir. Rakibin savunma ağırlıklı oyun anlayışını aşmak için yaratıcı pas organizasyonları ve hızlı hücum geçişleri hayati bir rol oynayabilir. Özellikle duran toplar gibi fırsat anlarında etkili olmak, Galatasaray'ın skor üretme ihtimalini artıracaktır. Aynı şekilde savunmada dikkatli olmak ve rakibin olası ani ataklarına karşı önlem almak da bu mücadelenin belirleyici faktörlerinden biri olacak. Maçın her iki yarısında da dengeli bir oyun ortaya koymak, Galatasaray'ın hem skorda hem de oyun kontrolünde üstünlük kurmasını sağlayabilir. Bu karşılaşma, Galatasaray için sadece üç puan kazanma çabası değil, aynı zamanda Avrupa'da iddiasını kanıtlama fırsatı anlamına geliyor. Taraftarların coşkulu desteğiyle sahaya çıkacak olan Sarı Kırmızılılar, bu maçı bir dönüm noktası haline getirmek için kararlı bir mücadele sergilemek zorunda. Grupta elde edilecek bir galibiyet, Galatasaray'ın hem moralini yükseltecek hem de üst tura çıkma hedefini daha sağlam bir zemine oturtacaktır. Şimdi tüm gözler, bu kritik karşılaşmada Galatasaray'ın sahaya koyacağı performansta. Bu bağlantıyı güçlendirelim. İlerlemeye devam etmeden önce, Galatasaray'dan özel haberleri kaçırmamak için destek olmanızı ve abone olmanızı rica ediyorum. Heyecan verici yolculuğumuza devam edelim. Bu kritik maç öncesinde Galatasaray taraftarlarının düşüncelerini merak ediyoruz. Sizce takım, kendi sahasında Dinamo Kiev'e karşı üstün bir performans sergileyip galibiyete ulaşabilecek mi?
UEFA Avrupa Ligi'nde gruptaki iddiasını sürdürmek adına büyük önem taşıyan bu karşılaşmada, Galatasaray'ın oyun planı ve sahadaki mücadele gücüyle ilgili beklentileriniz neler? Taraftar desteğinin etkisiyle takımın, özellikle hücumda daha yaratıcı bir oyun sergilemesini bekliyor musunuz? Son maçta alınan beraberlik, takımın performansı konusunda bazı soru işaretleri yaratmış olabilir. Ancak bu maç, yeniden kazanma alışkanlığını geri getirmek için büyük bir fırsat sunuyor. Peki, sizce Galatasaray bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirebilir mi? Rakibin henüz galibiyet alamamış olması, Galatasaray için bir avantaj mı yoksa ekstra bir motivasyon kaynağı mı? Taraftarların, tribünlerde ve ekran başında bu kritik maçta nasıl bir atmosfer yaratacağı, takımın sahadaki enerjisini ne kadar etkiler? Galatasaray'ın savunma ve hücum dengesiyle ilgili düşünceleriniz neler? Takımın, rakibin fiziksel oyun tarzına karşı koyarak üstünlük kurabileceğine inanıyor musunuz? Orta sahada oyunun kontrolünü ele alıp rakibin savunmasını açmak için gereken stratejiler sizce yeterli olacak mı? Bu maçta duran toplar ve ani hücum fırsatlarının ne kadar etkili olacağını düşünüyorsunuz? Galatasaray'ın teknik ekibinin hazırlıklarını ve oyuncuların maç öncesindeki ruh halini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu mücadele yalnızca bir maç değil, aynı zamanda Galatasaray'ın Avrupa'da güçlü bir takım olduğunu bir kez daha kanıtlama fırsatı. Siz taraftarlar, takımın bu maçtaki performansından neler bekliyorsunuz? Galatasaray'ın kazanma yolunda atacağı adımlara ve gruptaki geleceğini şekillendirecek bu karşılaşmaya dair görüşlerinizi bizimle paylaşın. Haydi, düşüncelerinizi dile getirin ve bu büyük heyecanın bir parçası olun. Galatasaray'ın günlük haberlerini kaçırmayın. Güncellemeleri almaya devam etmek için abone olun ve beğeni verin. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın, katkınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoya kadar.